Türk Baharı Arap Baharı'na benzemez. Burası Tahrir Meydanı haline getirmesinler.
Türklüğümden utanıyorum, Türklüğümden. Tayyip Erdoğan du- duysun bunları.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kardeşim ben Türklüğümden utanıyorum. Artık bu hale getirirler. Ben ne diyeyim artık ya? Yazıklar olsun Tayyip Erdoğan. Allah başımızdan alsın seni inşallah bir anda.
Vallahi şimdi kendi vatanımızda parya konumdayız. Türk'üm diyemiyorsun. Türk bayrağı taşıyamıyorsun. Ama Biji Apo Biji Kürdistan dediğin zaman prim yapıyor bu. Biz Türk'üz biz. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda öleceğiz. Bu topraklarda iki şey bakidir. Allah bakidir, Türklük bakidir. Bunu bir Allah'ın kulu silemez. Sonsuza kadar da yaşayacak bu devlet.
E, Aslında Arap e, Mısır'da yaşananlarla Tunus'ta yaşananlarla karşılaştırdığımız zaman buradaki yaşananlar çok daha faşizan bir e, anlayışla bastırılmaya çalışılıyor. Burada iki günden beri hiçbir şiddete başvurmadan, e, hiçbir provokatif eyleme başvurmadan eylem yapan e, her renkten insana e, polis, hükümet gazla, tazyikli suyla bastırmaya çalışıyor.